Anadolu'da Selçuklu dönemi başlamıştı artık. Malatya'da bu dönemle birlikte sanayi ve ticarette ileri zengin bir şehir olmuştu. Bazı kayıtlarda kumaş dokuyan tezgah sayısının on iki bin ila on dokuz bin arasında olduğu sanılmaktadır. Daha sonra Memlük askerleri bu zengin şehri yağmalamaya başlayarak Müslüman ve Hristiyan farkı gözetmeksizin kıymetli eşyalarını alarak şehir halkını esir etmişlerdir. İlhanlı hükümdarı Ebu Said Bahadır döneminde Emir Çoban büyük güç kazanıp Malatya üzerine gelmesiyle Müslüman ve Hristiyan esirleri serbest bırakarak kentten ayrılmış, daha sonra Emir Çoban Malatya'ya yerleşerek yakılıp yıkılan yapıların onarılmasını emretmiş ve düzenin sağlanmasını sağlamıştır. Malatya'nın müdafası için de iki bin süvari bıraktıktan sonra bin üç yüz on beşte Tebriz'e dönmüştür. Osmanlı döneminde Kadı Burhanettin'in bin üç yüz doksan sekiz yılında Akkoyunlu Karayülük Osman Bey tarafından öldürülmesinden sonra Yıldırım Beyazıt Malatya ve Elbistan'ı ele geçirmeyi planlamıştı. Memlük Sultanı Berkuk'un ölümüyle yerine geçen Ferec'in küçük yaşta olması ve devlet adamları arasında çıkan anlaşmazlıklar Yıldırım Beyazıt'a aradığı fırsatı vermişti. Memlüklülerden Malatya'nın kendisine verilmesini isteyen Beyazıt, isteği reddedilince bin üç yüz doksan dokuz yılında şehri kuşatarak Malatya'yı ele geçirmiştir. Darende de bu tarihte Osmanlılar tarafından alınarak beyliğin başına Nasreddin Mehmet Bey getirilmişti. Bu sıralarda Anadolu'da Timur istilası başlamıştı. Timur'a karşı bazı düşmanca davranışlarda bulunan Nasreddin Mehmet, Memlüklülere bağlılığını göstermiş, ancak bin dört yüz bir yılında Timur'un eski Malatya'yı yakıp yıkması üzerine Timur'un egemenliğini kabul etmek zorunda kalmıştır. Memlüklülerle anlaşarak Timur'a karşı birlikte hareket etmek istediyse de Malatya'yı ele geçiren Osmanlılara kızgın olan Memlüklüler teklifi kabul etmemişlerdi. bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Osmanlıların yenilmesi üzerine Anadolu'da beylikler yeniden canlanmaya başlar. Daha sonra Dulkadiroğulları Beyliği yüzünden Memlüklülerle Osmanlılar arasında sürekli çatışmalar olmuştur. Şahsuvar Bey'in oğlu Ali Bey, Osmanlı hükümdarı adına hutbe okutmak ve para bastırmak şartıyla başa geçirilmiş, bin beş yüz on altı yılından itibaren de Malatya Osmanlı hakimiyetine geçmiş oldu. Malatya bu tarihten itibaren merkezi Maraş'ta olan Dulkadir Beylerbeyi'nin beş sancağından birini alarak Osmanlı yönetimi altında uzun süre huzur içerisinde yaşamaya başlamıştır artık.
Malatya'da bin beş yüz on sekiz, bin beş yüz otuz, bin beş yüz altmış yıllarında üç defa sayım yapılmıştır. bin beş yüz otuz yılında kent nüfusu yedi bin üç yüz kadardı. bin beş yüz altmış yılında ise sekiz bin yedi yüzü bulmuştur. on altıncı yüzyıl ortalarında Malatya'da otuz iki mahalle bulunmaktaydı. Aynı Ali Efendi'nin Kavan'ın İyi Ali Osman Risalesine göre bin altı yüz dokuz yılında Malatya Dulkadiriye Eyaleti sancakları arasında Malatya'da bulunmaktaydı. Bu durum uzun süre değişmemiştir. Başbakanlık Arşivi Maliye'den müdevver dokuz bin beş yüz doksan nolu deftere göre bin yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz seksen yedi yıllarında Malatya Suriye şehri eyaletine bağlanmış ve bu tarihlerde Malatya sancağının kazaları şunlardı: Kahta, Taşabat, Şurema, Bucak, Gerger, Besni, Maşra, Hısnı Mansur, Samsat, Doste Pirke. Bu dönemde Arapgir, Sivas eyaletine bağlı bir sancaktı. Darende ise Sivas eyaletine bağlı olan Divriği sancağının kazası durumundaydı. bin sekiz yüz otuz bir yıllarındaki idari değişiklikle Malatya Livası, Maraş Merkez Liva, Samsat ve Gerger livalarıyla birlikte Maraş eyaleti sınırları içinde yer almaktaydı. bin sekiz yüz otuz sekiz yıllarında Malatya'nın terk edilişi aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun tükeniş zamanına rastlamaktadır. bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nın kapatılmasıyla askeriyenin kapatılması, idarece kötü bir yönetim sergilenmesi ikinci Mahmut dönemidir. Devleti yeniden güçlendirme çabaları içine düşen yönetim aynı zamanda Anadolu dışında birçok yerde toprak kayıplarını engelleyememiştir. Malatya, yüzyıllarca hüküm süren bir imparatorluğun çöküşü paralelliğinde terk edilmiştir. O zamanlar Anadolu topraklarının en zor dönemlerini yaşaması, mevcut varlığını yitirmeye başlaması, ekonomisinin her yönüyle tükenmesi, büyük göçlerin yaşanması, kısaca yaşam mücadelesinin tam durma noktası. bin sekiz yüz beş yılında Mısır valisi olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa, Osmanlı'ya karşı isyan çıkararak vergi vermeyip bağımsızlığını ilan edince, Padişah ikinci Mahmut'un emriyle Hafız Osman Paşa bin sekiz yüz otuz sekiz yılında seksen bin kişilik ordusunu Elazığ'dan Malatya'ya getirir.
Askerlerin içinde Prusyalı Alman subaylar da vardır. General Helmut von Moltke o sırada yüzbaşı rütbesiyle Malatya'da bulunuyordu. Hafız Osman Paşa kırk bin askerini eski Malatya'nın içinde han, ev ve köşkleri işgal ederek yerleştirmeye başlar. İsyanı bastırmak için kırk bin askerini yeterli bularak Nizip tarafına sevk eder. Halk Aspuzu bağ ve bahçelerindeki yazlık evleri kullandığından bu işgalden dolayı şehre geri dönemez. Kışı şimdiki Malatya'nın bulunduğu bağ evlerinde geçirmek zorunda kalır. Ordu Nizip Savaşı için Malatya'dan ayrılınca halk harap ve perişan olmuş, evlerine artık geri dönmek istemez. Anadolu ve Fırat Havzası üzerine çeşitli araştırmalar yapan İngiliz gezgin Doktor William Francis Unsworth, askerlerin ayrıldığı kentte o yıllarda yıkık ve dökük beş yüz evin olduğu kervansarayın ıssız perişan durumda olduğunu belirttikten sonra eski Malatya'nın yakında kent olmaktan çıkacağını bin sekiz yüz seksen sekiz yılında iki cilt olarak yayınladığı eserde bahsetmektedir. Yeni Malatya'nın bin dokuz yüz otuz dokuz yılından itibaren kurulduğu Aspuzu yöresi, sulu bahçeler ve üzüm bağlarından çeşitli meyve ve kayısı bahçelerinden oluşmaktaydı. Ayrıca bağ ve bahçe çevrelerinde yerleşim yerleri de bulunmaktaydı. Zamanla bu mecburi göçten sonra mahalleler büyümeye başlamıştır. Malatya Cumhuriyet dönemine kadar küçük bir kent olarak kalmış, asıl gelişmesi Cumhuriyet döneminden sonra olmuştur. bin sekiz yüz kırk yedi yılında idari bölünmelerden sonra Malatya Livası'nın bu defa Harput eyaletine bağlandığı görülmektedir. Malatya'nın yanı sıra Harput eyaletinin diğer livaları Merkez Liva, Arapkir ve Besni'dir. bin sekiz yüz altmış yedi yılında Vilayet Nizamnamesi ile Malatya Liva olmaktan çıkarılmış ve kazaya dönüştürülerek Diyarbakır vilayetinin Mamuretül Aziz Sancağı'na bağlanmıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılındaki Devlet Salnamesi Malatya'nın Diyarbakır vilayetine bağlı bir sancak olduğunu kaydetmektedir. Bu dönemde Malatya sancağının kazaları şunlardı: Akçadağ, Besni, Hısnı Mansur ve Kahta'ydı. Arapgir kazası ise Mamuretül Aziz'e bağlıydı. bin sekiz yüz doksan iki yılındaki Devlet Salnamesi Malatya sancağının Diyarbakır vilayetinden ayrılarak Mamuretül Aziz vilayetine verildiğini belirtmektedir.
Bu dönemde Malatya Sancağı'nın kazaları bin sekiz yüz yetmiş yedi yılındaki durumlarını muhafaza etmektedir. Duyun-u Umumi adına çalışan Fransız araştırmacı Vital Cunet, Malatya Sancağı'nın bin sekiz yüz doksan bir yılında beş kazası, dokuz nahiyesi ve toplam bin iki yüz kırk köyü olduğunu, merkez kazasının yüz otuz üç bin iki yüz kırk dört kişi, Malatya Sancağı'nın toplam nüfusunun iki yüz on altı bin iki yüz seksen kişi olduğunu belirtmektedir. Osmanlı'nın son yönetiminin idaredeki rehaveti, dış güçlerin Osmanlı topraklarına göz dikmelerine sebep olmuştur. Güçlü bir yapılanmayı ihmal eden o dönemin Osmanlı idaresi, baskı altında ve ekonomisi çok zayıf bir durumda düşmana teslim olup olmama vaziyetine düşmüştür. Bu süre zarfında askere çağrılan gençlerin birçoğu çok dağınık bir alanda meydana gelen savunmalarda şehit olmuşlardır. Yemen'den Sarıkamış'a ve Balkanlardan Çanakkale'ye birçok cephede süren mücadeleler de kayıplara sebep olmuştur. Malatya yöresinin insanları diğer vilayetlerdeki vatansever halk ile birlikte milli mücadeleye katılmış, vatan savunma satıhlarında görev almışlardır. Tarihinde birçok millet ve devletlerin gerek kuruluşuna, gerekse kalkınmasına tanık olmuş, ev sahipliği yapmış, her medeniyet devrinin değişikliğini içerisinde barındırmış olan eski Malatya, nihayetinde bin sekiz yüz otuz dokuz yılında terk edilmiştir. Bu tarihten itibaren yeniden şekillenen Yeni Malatya olmuştur artık. Bu sebeptendir ki Malatya ilinin tarihi denildiğinde eski Malatya'nın yani Battalgazi ilçesinin tarihi anlaşılmalıdır. Malatya Kurtuluş Savaşı'nı yeni kurulduğu yerinde karşılamıştır. İşte bu zor koşullar içerisinde Malatya yeni yerinde Osmanlı'nın devlet yönetiminin yeni Türk tarihinde bir devrin kapanışı ve yeni bir dönemin kuruluşuna adeta fiziki yapısıyla eşlik etmiş bir temsilci olma niteliğiyle yeniden filizlenmiştir. Cumhuriyetle birlikte yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın seksen dokuzuncu maddesiyle il olan Malatya, yabancı işgaline uğramayan nadir kentlerimizden biridir.
Cumhuriyet döneminde Malatya'nın il olmasından sonra Eski Malatya'da bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında belediyelik, bin dokuz yüz otuz iki yılında nahiye olmuş, bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise Eski Malatya Belediyesi Encümeni'nin ittifakı ile aldığı kararla Eski Malatya ismi ünlü Türk İslam komutanı ve kahramanı Battal Gazi'nin de burada yaşamasından dolayı değiştirilerek Battal Gazi adını almıştır.